Bebeğim gel bebeğim. Al buradakini yesen. Hadi. Hı. Gıcır gıcır yesinler. Gıcır gıcır yesinler. Gıcır gıcır. Yavrucağım benim. Gıcır yesinler. Gıcır gıcır yesinler. Gıcır gıcır. Ay bebeklerim. Ay bebeklerim. Tatlılara, ay şu tatlılara. Ay şu tatlılara bakın. Çok tatlı bebek bunlar. Ay çok tatlılar. Gel bebeğim. Gel bebeğim. Ah, al bakalım sarışınım, sen de burada ye. Gel güzel kızım. Hah. Al bebeğim al. Dur bekle beyazım, seninkini de vereceğim. Bekle. Hadi bakalım kıtır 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 yesinler. Kıtır kıtır yesinler. Tamam bekle kara bebeğim bekle. Güzel kızım. Gelsin. Oy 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 bekle bebeğim bekle. Abla geldi bekle. Kara bebeğim gel. Gel kara bebeğim. Gelsin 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 gelsin. Al bakalım. Ha. Kıtır kıtır yesinler. Hadi bakalım.